Aslıcığım.
Hı.
Uyusana hadi artık.
Hı hı.
Geç oldu bebeğim hadi. Çocuğumuzu düşün bak. Hadi canım.
Dur, çok heyecanlı bir yerdeyim.
Bak Aslı. Hamile bir kadının böyle heyecanlı, gerilimli şeyleri okuması hiç de doğru değil.
Aa Eren çocuk okumuyor ya, ben okuyorum. Dur, çok korkunç yerindeyim.
Ne olur mu canım öyle şey? Baksana canım şunun yavrumun kalbine bak şimdi nasıl çarpıyordur. Oo.
<laughs> Senin vicdanını yiyeyim. Tamam, doğru söylüyorsun. Çocuklar hakikaten etkilenir.
Bak ne oku biliyor musun sen? Al bak benim başucu kitabımı oku.
Çocuk psikolojisi. Eren yıllardır bu benim başucumda duruyor ve ben bunu ezberledim.
Hadi o zaman boş ver bunu da başucu kitaplarımızı buraya koyalım. Uyuyalım artık değil mi? Hadi, hadi.
Uyumayacağım, uykum yok. Uykum yok.
Ya ne inatçı bir hamilesin sen ya.
Aslında şimdi gece sineması başlamıştır. Heyecanlı filmler vardır. Seyretsek.
Yok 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 öyle bir şey yok. Baksana evimiz için ne huzur dolu. Sessiz sakin, barış içinde huzurlu, güvenli.
Belki ben de korku filmlerine aşeriyorum.
Hadi canım.
Olamaz mı?
Ne oluyor ya? Aman dikkat sen şey yapma fazla. Bilmiyorum ben de.
Ne münasebet! Yatak odamıza hangi cesarette giriyorsunuz?
Karınızın şikayeti üzerine geldik beyefendi. Suçüstü yapıyoruz.
Siz ne diyorsunuz? Burası benim evim. Benim mahremiyetim.
O benim kocam. Ne istersek onu yaparız. Hem siz benim kim olduğumu biliyor musunuz?
Yoksa siz de mi milletvekili yakınısınız?
Ne münasebet. Ben bizzat ve şahsen Namigar Sultanım.
Ya tabii tabii. Ben de Sharon Stone'um.
Çabuk burayı hemen terk edin. Yatak odamdan çıkın.
Hayır çıkmayın.
hemen Çıkın. hemen çıkın diyorum size.
Onları uygunsuz vaziyette yakaladık.
Çıkın.
Derhal zabıt tutulsun.
Rezalet bu. Sizleri Turizm Bakanı'na şikayet edeceğim.
Nereden çıktı şimdi Turizm Bakanı?
Ya her neyse İçişleri Bakanı'na şikayet edeceğim.
<laughs> Bir de selam söyle.
Ne oluyor ayol? Ne oldu?
Gel.
Ne oluyor burada ya? Bu ne gürültü?
Ne oluyor yahu?
Ay, ay.
Ay! Ay! Baskın mı var? Ay ben bilirim. Başımdan çok geçti. Ay kadınlar hep böyle kocalarını başka kadınlarla basarlar. Ay çok eğlencelidir vallahi.
Aman Ahu abla, bunun neresi eğlenceli Allah aşkına?
Aa, komedidir vallahi.
Bana bak, sakın böyle bir şey yapayım deme, senin gözünü oyarım.
Aslıcığım ben böyle bir şey yapmam çünkü ben bir çocuk sahibi babayım. Aile babasıyım ben.
Ne olmuş? Ne olmuş? Ne olmuş? Ne olmuş?
Vallahi biri birilerini polise bastırmış da tarafları şu an hala öğrenemedim.
Serap Hanım kendini Müfit Bey'in karısı sanıyor ya. Müfit Bey de o uyurken Namigar Hanım'la birlikteymiş meğer. Serap da onları uygunsuz halde yakalayınca polisleri çağırmış.
Aslıcığım, Aslı lütfen sen eve git istersen çünkü çocuk daha doğmadan ahlakı bozulacak. Hadi canım, hadi
Eren bunlar hayatın gerçekleri. Çocuk görsün bırak.
Bu kadın benim karım falan değil, delinin teki. Benim karım Namigar.
Yalan memur bey. Müfit benim kocam. Üstelik ben ondan hamileyim.
Çık git evimizden. Sana acıdık, acıdan maraz doğdu. Defol git evimizden.
Asıl sen git benim evimden. Burası benim evim.
Susun, bağırışmayın, yeter artık be.
Bir dakika, bir dakika, ben çözeceğim durumu. Müfit Bey, neden göstermiyorsunuz evlilik cüzdanınızı?
Evet, şimdi getiriyorum.
Sahi ya. Hadi hemen getir.
Şimdi.
Ay yani iyi iş yaptınız. Niye engelliyorsun? Bırak da kavga seyredelim biraz.
Sen de yangına körükle gidiyorsun Ahu abla.
Hiç yani ya.
Ay.
Buyurun memur bey.
Ver, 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 ver.
Evlilik cüzdanını getirdim.
İşte.
Resimde pek iyi çıkmamışım ama işte evlilik cüzdanımız bu.
Aa.
Biraz sakin ol. Dur, dur. Durun, durun.
Ay sitemize şenlik geldi vallahi. Her gece birbirlerini bassalar da bize de eğlence çıksa.
Aşk olsun yani Ahu. Bir aile faciasına böyle mi yaklaşıyorsun?
Vallahi ilk defa ne düşündüm biliyor musun Aslı? Yoksa dedim bu çocuğu dünyaya getirmekle iyi bir şey yapmıyor muyuz diye düşündüm.
Sen merak etme. Onun yaşayacağı dünya bundan çok daha güzel olacak.
Hı. Hmm.
Şşt, yabancı, söyle bana sen kimsin? Benim evde ne işin var? Öyle misin, böyle misin? Annem babama kocam dedim, sokakta görsem tanımazdım. Denize düşen yılana sarılır ama hiç şımarma.